Merhaba, ben Dicle. Programınıza kızımla katılmak istiyorum. Derdim şudur ki, bu bayramı güzel geçirmek istiyorum. Eşim Fatih otuz yedi yıldır evi terk etti. Fatih'imi bulmanızı istiyorum. O benim hayatımın aşkı. Gözümü açtım, onu gördüm. O benim her şeyim. Eğer Fatih'imi bulursanız çok mutlu olurum. Bu bayramı güzel geçirmiş olurum. Aslı kızım, ne olur bu bayram Fatih'imle görüşmemi sağla.
Merhaba, ben Aslı Özkaya. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Geçmişte alınan kararların hissettirdiği pişmanlıklar ve omuzlarımızda biriken o büyük yük. Peki, bir şansınız olsa neyi değiştirmek isterdiniz? Pişmanlıklarınızla yüzleşmek, hatalarınızı düzeltmek nasıl olurdu? Hadi gelin, bu programda size bir şans yaratalım. Beklemek. Birini bekleyerek zamanı durdurduğunuzu zannedebilirsiniz ama hayat hiç de o kadar yavaş akmıyor. Hadi gelin şimdi sizleri otuz yıldır eşinin gelmesini bekleyen Dicle Hanım'la tanıştırayım.
Hoş geldiniz.
Rahatsız olmayın ne olur. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş gördük kızım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun yavrum. Siz de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Hikayenizi biraz biliyorum ama izleyicilerimizin de duyması adına. Kimden ve neden bir şans istemeye geldiniz? Öyle bir adam anlattın ki bana. Resmi nikahta direniyor. Birliktesiniz ama bir anda ortadan kayboluyor bu adam.
Ben ne bileyim mutlu gibi görüyordum. Bir seneden sonra, ondan sonra kesti gelmeyi. Fatih'imi görmeyeli ta otuz sene oldu.
En son hatırladığım babamı on yaşlarındaydım.
otuz yıl. Bu adam sizi bırakıp gidiyor aslında.
Yine beklerim. Bir otuz daha beklerim. Yeter ki Fatih'ime bir şey olmasın. Dünya ahiret o benim kocam.
Hani arkanda bir dağdır ya baba. Gerçekten babasızlık çok zor.
Aslanım, ne olur Fatih'imi bulun. Kızım babasız kalmasın. Ah yavrum, ben Fatih'imi arıyorum. Fatih benim eşim oluyor. Bu da kızım Hande.
Hande Hanım, siz de babanızı aramaya geldiniz.
Evet.
Peki ne zamandır görmüyorsunuz Fatih Bey'i?
Ah yavrum, otuz sene oldu.
otuz yıl.
Ben Fatih'imi görmeyeli ta otuz sene oldu.
Çok uzun bir zaman otuz yıl. otuz yıldır hiç mi iletişim kurmuyorsunuz?
Bir ilk zamanlar geldi geldi gitti ama otuz sene diyeyim okur yazarlığımda olmadığı için.
Ne zaman gitti, nasıl gitti, nasıl oldu? Bir anda bir sabah uyandınız yok muydu?
Yok, öyle de olmadı aslında.
Nasıl oldu?
Fatih'im hep okurum okurum deyip duruyordu. Şehre gideceğim, okuyacağım. Hep öyle diyordu.
Nasıl evlendiniz, nasıl tanıştınız?
Ah yavrum, onu sorma. Ayrı ayrı köylerdeydik ama ben Fatih'imi biliyordum tabii ki. Yani görüyordum. Aklımda öyle bir şey yoktu ama şey,
Şey, görünce beye- yani beğeniyor muydunuz?
yok yok öylesi değil ama tanıyordum.
Ha, tanıyordunuz.
Aileler de birbirine tanıyorlardı.
Tamam.
Fatih'in ailesi de beni istiyormuş. Son işte istemeye geldiler.
Hı hı.
İstediler beni. Büyükler de uygun görünce bizler de bir şey diyemedik.
Siz görücü usulü mü evlendiniz, severek mi evlendiniz?
Yok yavrum nerede? Görücü usulü.
Sonra sizi istemeye geldiler.
Sonra beni istemeye geldiler. Ondan sonra işte ben on yedi yaşındaydım.
Kaç yaşındaydınız evlen? Siz on yedi yaşında evlendiniz.
Ben on yedi yaşındaydım.
O zaman ailenizin onayıyla evlendiniz.
Aileme onayıyla evlendim.
Normal resmi nikah kıydınız.
Normal resmi nikah kıydık ama onu da Fatih'im çok istedi. Ben istemeye geldiler. Ben de kayfe pişireyim dedim. Git, gideyim de dedim.
Adettendir.
Adetten kayfe pişirmeye gittim. Bir bağırtı koptu. Fatih'im bağırıyor, resmi nikah olacak.
Ha, o diretti olması için.
O diretti. Demek ki beni çok seviyor, istedi ki resmi nikah olacak olacak diyor. Resmi nikah olmadan ben evlenmem o zaman diyor.
Bir, bir müsaade eder misiniz? Hande Hanım, anneniz anlatırken yüzünüz, mimikleriniz, beden diliniz, sanki anneniz bunları anlatıyor ama doğru şeyleri anlatmıyormuş gibi bir hissiyata kaptırdı beni.
Doğrudur anlattıkları aslanım. Ben babama çok kızgınım.
Çok kızgınım.
Kızgınlığınız ve öfkenizden dolayı mı annenizi dinlerken?
Evet.
Hani böyle anlatıyor da sanki bilmiyorum, siz de fark ettiniz mi sevgili izleyiciler?
Evet.
Yani anlatıyor ama doğru değil, boşa anlatıyor gibi böyle.
Bizi bıraktı gittiği için çok kızgınım. Annemi de beni de perişan ettiği için.
Yok kızım, hiç perişan olmadık.
Çok üzgünüm.
Sus. Sade babanın hasreti vardı.
Ama babasız büyümek de kolay bir şey değil. otuz yıl dile kolay, çocukluk zamanı.
Emme kızım ben onun hem anası oldum hem babası oldum.
Eminim yapmışsınızdır ama ama babanın yerini hiçbir şey tutmaz.
Amcaları vardı, dedesi vardı. Olur mu?
Ama o baba başka bir şeydir ya, baba kız ilişkisi başka bir şeydir. O da haklı aslında. Resmi nikah diye tutturdu. Aileniz de kabul etti ve resmi nikah kıyıldı.
Tutturdu Fatih. Fatih'im bizim akrabalara otobüs tutmuş. Bir de baktım sabah ezanında köye otobüsler geldi. Neyse bana gelinliğimi giydirdiler, giydirdiler, kuşattılar beni güzelce. Babam tuttu kuşağımı bağladı. Amanın davuluna, zurnayla yavrum böyle bayram sabahı gibiydi. Bir güzel oldu. Aldılar şehre götürdüler. Orada nikahımızı kıydılar. Fatih'imin köyüne gittik. Orada sofralar hazırlanmış, masalar kurulmuş, davullar, zurnalar çalıyor. Oh, oh, oh. Eh, babamla anamla vedalaştık artık. Onlar kendi köyümüze geldi. Ben de onların orada kaldım artık, evlendim.
Kayınvalide ve kayınpederle mi yaşıyorsunuz?
Ya, yok, kayınpederimle, kayınvalidemle kaldım.
Kendi eviniz yok.
Belki iyiydik orada. Ama Fatih'im hiç mutlu olamıyordu. Niye mutlu olamıyordu? Ben okuyacağım. Ben bu tarla işini istemiyorum. Çiftçilik istemiyorum. Hayvancılık istemiyorum. Babası da bu işlerin hepsiyle uğraşıyordu. Fatih'in gözü hep okumada olduğu için tarla işini neyi pek sevmiyordu. Ama gidiyor muydu? Gidiyordu. Gene gidiyordu.
Zorla ve mutsuzdu.
Mutsuzdu. O yönden mutsuzdu. Allah var şimdi beni sevdiğinden eminim ben ama benim yüzümden değil mutsuzluğu.
Siz, siz tanıştınız, gördünüz Fatih Bey ve aşık oldunuz anladığım kadarıyla. Çok sevdiniz.
Ben sevdim Fatih'imi.
Yani şimdi bunu anlıyorum sizin anlattıklarınızdan. O da sizi çok seviyordu.
E sevmese resmi nikah yapar mı yavrum?
Hmm.
Yapmaz herhalde. Biz iki yıl orada yaşadık. Fatih'im dedi ki ben ayrılmak istiyorum dedi. Ben kasabaya göçmek istiyorum dedi. Babası hep bir şartım var.
Hı.
Bana dedi kucağıma torun verirseniz dedi ayıracağım sizi dedi.
Ne alaka ya? <laughs> Nasıl yani?
E, torun istiyorlardı onlar. Fatih'im hep kasabaya gidek diyordu.
Anladım. Yani siz e, çekirdek bir...
Birlikte oturmak istemiyordu Fatih.
Anladım. Siz çekirdek bir aile olduğunuzda, yani bir çocuğunuz, e, o zaman evden ayrılabilirsiniz diyordu.
Yani ayrı eve geçelim istiyordu. He, kayınbabam da rahmetli bir torun verin evden ayrılın. Ben hamile olduğumu öğrenince Fatih'im gitti kasabadan bir ev tuttu.
Hı.
Böyle iki göz bir ev tuttu. Ben aldı gitti. Gittik artık hamileyim. Kızım doğdu, Handem doğdu.
Siz artık kasabada yaşıyorsunuz.
Kasabadayız biz.
Hande Hanım dünyaya geldi.
Geldi. Açık liseyi bitirdi Fatih. Ondan sonra biz geçinip gidiyorduk orada. Ben ne bileyim mutlu gibi görüyordum. Dedi ki ben asker arkadaşım var dedi. Şeyde dedi, İstanbul'da dedi. Ben bir onun yanına gideceğim dedi. Ben de sevdiğim için hiçbir şey diyemiyordum. Fatih'im gitti, İstanbul'a gitti. Geldi. Bir ay durdu. Bir daha gitti.
Peki ne iş yapıyordu Fatih Bey?
Fatih'im okuyormuş orada. Ben de bilmiyorum.
Ha, çalışmaya gidiyor zannediyordunuz ama okuyormuş.
Arkadaşımın yanına gidiyorum dedi. Bir şeyler bahane ederek gidiyor.
Tamam.
Sonra bana dedi ki, ben dedi okuyorum orada dedi. Seni de götüreceğim oraya dedi.
İstanbul'a.
İstanbul'a.
Tamam.
Bir sene buldu. Bir sene böyle aralıklı aralıklı geldi gitti. Para da gönderiyordu Fatih'im. Bir seneden sonra ondan sonra kesti gelmeyi.
Hiç gelmemeye başladı.
Gelmedi. Mektup yazıyor.
Çocuğunu falan da mı hiç sormuyordu?
Seviyordu, soruyordu.
Hayır, seviyordur mutlaka da hani hiç arayıp sormuyor muydu çocuğunu?
İşte mektup yazıyordu. Mektup yazıyordu. Kızım Handem de işte azıcık büyüyünce, okur yazar olunca mektubu Handem'e yazdırıyordum.
Para gönderiyor muydu?
Gönderiyordu, para da gönderiyordu. Ondan sonra kayboldu ki Fatih'imden hiç haber yok.
Peki siz mektup yazınca ona cevap yazmıyor muydunuz? Neredesin, niye gelmiyorsun, nereye gittin? Her zaman düzenli olarak gider gelirdin, ne oldu da?
Ben seni de götüreceğim diyordu ilk gittiğinde.
Hiç gittiniz mi oraya?
Yok, hiç gitmedim. Ben bilmiyorum ki yavrum. Ben oraları nereden bileyim? Aha şuraya geldim.
E peki o sizi götüreceğim dediğinde niye gitmiyordunuz?
Yavrum anası babası bunu reddederdi, onun öyle gittiğini bilselerdi.
Ama o zaman da eşinizi kaybedeceksiniz.
Ben bilemiyordum, eşimi kaybedeceğimden hiç haberim yok.
He.
Ama ben hani Fatih'i korumak amaçlı ailesine hiç söylemiyordum bunu.
Peki Hande Hanım o zaman kaç yaşında?
dört beş yaşlarında gitti. En son hatırladığım babamı on yaşlarındaydım.
on yaşına kadar haberleşti.
Siz dört beş yaşında. Haberleşti derken mektuplaştı falan ama yüz yüze görüşme dört beş yaşından sonra kesildi mi?
Yani haberi oldu. Ha, ara. Yok, kesin.
Değişmiş.
Bilemiyorum. O günden sonra ben babamı tamamen öldü dedim.
Bir daha da mektup yazmadım. Annem,
Kız sus, öldü deme. Öyle deme.
annem çok ısrar etmesine rağmen yazmadım. Düşünsenize her akşam olduğunda gözümüz yollarda, annemin de benim de, ben hissettirmesem de annemin durumu daha çok üzüyordu beni.
Hep bekliyor muydu anneniz?
Bekliyordum tabii ki.
Anneniz de bekliyordu her gece.
Tamam, tamam. Güzel kızım, tamam. Baban gelecek.
Bu saatten sonra gelmese de olur anne. Ben söylüyorum sana gelmez o. Gitti bizi bıraktı diyorum. İnanmıyorsun.
Gelecek yavrum, gelecek. Aha sen gör bak buraya gelecek aslanım. Ne olur Fatih'imi bulun. Kızım babasız kalmasın.
Elimden ne geliyorsa yapacağım. Ekip arkadaşlarım araştırmaya başladılar. İnanın bulmaya çalışıyoruz.
İnşallah bulacağınız. İnanıyorum ama yavrum ben. Handem üzülme, gelecek, gelecek.
Ee, sen, sen bekle anneciğim, bekle.
Gelecek yok yavrum.
otuz yıl gelmeyeni bugün mü getireceksin?
O benim gelecek, o benim aşkım, sevdalım.
Siz inanmıyor musunuz Hande Hanım?
Ben inanmıyorum.
O benim her şeyimdi.
Üzülme annem, üzülme. Bak senin için geldim ben buralara. Sırf sen mutlu olasın diye.
Sen üzülme, gelecek, baban gelecek yavrum.
Biraz yüzün gülsün diye. Üzülme anneciğim.
Dicle Hanım, siz eşinizi çok seviyorsunuz.
Sevmez miyim yavrum? Gözümü açtım onu gördüm. O benim aşkım, sevdalım.
otuz yıldır,
on yedi yaşında ben evlendim.
ne zor bir şey. otuz yıldır bekliyorsunuz onu.
Yine beklerim. Bir otuz daha beklerim. Yeter ki Fatih'ime bir şey olmasın.
Dicle Hanım, resmi nikahınız devam ediyor mu?
Ediyor etmez mi? Dünya ahiret o benim kocam.
Peki hiç ailesi falan bir şey yapmadı mı? Onlara gitmediniz mi? Hani nasıl sonrasında annesi babası aramadı?
Yavrum ailesi onu reddetti. Annesi babası konuşmak istemiyor artık o gitti diye. Ama bize sahip çıktılar. Şimdi Allah var. Kızıma sahip çıktılar, bana sahip çıktılar. Aman benim ailemde beni evlendireyim, bilmem onu yapayım, bunu yapayım.
Öyle mi dediler?
Öyle dediler.
Ama siz zaten resmen evlisiniz. Nasıl evlendirecekler sizi?
Ay yavrum işte onu bilmiyorlar ki. Ben kocaya gider miyim? Ben Fatih'imden başka kimseye görür müyüm? Dediler durdular böyle.
Hayır, kayıp ilanı verelim dediler.
Hı hı.
Sırf annemi evlendirmek için.
Öyle mi? Ah.
Hatta annemin ailesi sırt döndü. İlla annem asla vazgeçmedi.
Ama babaanneniz, dedeniz size sahip çıktılar,
Sahip çıktılar, çıktılar.
Çıktılar, evet.
okuttular, büyüttüler, size de destek oldular.
Evet.
Oldular, oldular, olmadılar desem yalan söylerim.
Annem babamı
Hayattalar mı?
Allah razı olsun.
bırakmadı.
Yok, rahmetli oldular şimdi, sorma.
Rahmetli oldular. Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Onlar evlatlarıyla küs gitti o zaman. Ah.
Reddettiler zaten.
Gitti diye reddettiler.
Peki Hande'nin adını kim koydu? Çünkü modern bir isim.
Hande. Şimdi Hande'min isminde de böyle bir şey çıktı. Ben doğum odasındayım, doğum yaptım. Onlar diyor Gül. Fatih'im diyor Hande. Orada da karşı geldi ailesine.
Onlar dediğin kim?
Kendi ailesine, benim aileme.
Ha, sizinkiler de gül olsun istedi.
Tabii onlar da Gül diyor.
Kayınvalideniz, kayınpederiniz.
Bu Hande neymiş diyorlar. Fatih'im de dedi ki bu eski ismi istemiyorum ben. Hande olacak dedi. Neyse Fatih'im o arada bir sustuydu gittiydi, adını Hande yazdırmış.
Aa,
Onların yanında Gül diyordu.
babanız koydu sizin adınızı.
Evet.
Onların yanında Gül diyordu.
<laughs> İlk defa güldünüz Hande Hanım. Şu anda ilk defa güldünüz programın başından beri. Gözyaşlarınız da duruyor. Hayat böyle bir şey.
Onların yanında hep Gül dedi ama hep Hande derdi.
Kimliğinde Hande yazıyor.
Aynen, aynen.
Hande adını kullandınız. Aslında yani çocuğunun adına kadar da düşünüp hani diretmiş de, ilgisiz bir insanmış desem
Fatih'im seviyordu kızını. Fatih'im bir işte o okuma aşkı vardı. Yani hedefi oydu. İlla ben okuyacağım diyor.
ama sizi de yanına alabilirdi ya da ne bileyim orada okuyup gene düzenli olarak gidip gelip başına bir şey mi geldi acaba diye düşünmüyor değilim.
İşte acaba ben gitsem
Yani
İnşallah bir şey gelmemiştir. Bir şey gelmiş olsa kötü haber çabuk duyulur.
siz evli misiniz Hande Hanım?
Evliyim. İki tane çocuğum var.
Çocuğunuz
Ben kendi hayatımı, çocuklarımı bir kenara bıraktım. Annemle uğraşıyorum.
öyle mi?
Sağ olsun kızım.
Hmm.
Çok üzülüyor, çok üzülüyorum. Çünkü yıllardır babamın hasretiyle kavruldu. Yıllardır gözyaşı döker. Yıllardır ağlar.
Gönül dağın yağmur yağmur boran olunca akar can elinden sel gizli gizli.
Yavrum kusura bakma.
Ah, hepimizin yüreğini vallahi mahvettiniz, dağladınız bizi ya. Dicle Hanım, ağlattınız bizi. Bu nasıl bir sevgi diyor insan, böyle sevgi kaldı mı diyor. otuz yıl önce bırakıp gitmiş Fatih Bey ve hala bugün burada onun için türküler söylüyor.
Annem hep böyle ağlar, türküler söyler, dalar dalar gider.
Ama işte gece böyle otururum camın önüne. Aha bugün gelecek, aha yarın gelecek.
Hiç, hiç vazgeçmediniz mi beklemekten?
Ortalık sessiz olur camın. Yok geçemem, o benim aşkım, sevdam.
Peki hiç polise gittiniz mi? Hiç onu aradınız mı?
Yok yavrum, hiçbir yere gitmedim.
Neden?
Gelir diye hep bekledim ama şu içimde bir ses. Fatih gelecek.
otuz yıl geleceğine inanarak geçti.
otuz yıl geleceğine inandım.
Defalarca ben gidip başvuruda bulunmak istedim polise, karakola. Ama annem bir türlü izin vermedi.
İlk defa bizim programımıza başvurarak aramaya kalktınız.
İlk defa ya. Yavrum etme gidek ne olur dedim. Bir umut milleti buluyorlar, bizimkini de bulurlar dedim.
Hande Hanım da istedi mi gelmek?
Benim için istedi.
Ben annem için istedim aslanım.
Benim için istedi. Yoksa ben buraları nereden bilirdim
O mutlu olsun diye.
O getirdi değil mi sizi?
güzel kızım, ne bileyim. Allah razı olsun ondan da sizden de. Çok şükür.
Ne demek, biz sizin için buradayız.
İnşallah bulursunuz da.
Ben inanın sizin kadar istiyorum bulmak. Yani o gözyaşlarınız beni mahvetti.
Yavrum şu önümüzde gelecek bayramı kurban oldum Allah'ım beraber yaparız.
Ya. Bugün bayramın birinci günü. Ben böyle bir şeye vesile olursam herhalde bugün benden mutlusu olmaz sevgili izleyiciler. Ben sizi bugün babanıza, sizi de eşinize kavuşturmayı en az sizin kadar istiyorum, biliyor musunuz?
An- Aslanımcığım ben annem için geldim.
İnşallah yavrum.
Bu saatten sonra benim babam gelmiş gelmemiş benim umurumda değil.
Olur mu ya? Ama bakın bugün bayram günü, güzel bir kahvaltı masası.
Biz onsuz otuz yıl bayram geçirmişiz. Bu saatten sonra gelse de olur, gelmese de olur. Benim için hiçbir ifadesi yok yani. Gerçekten babasız yaşamak, hani arkanda bir dağdır ya baba. Babaları gördükçe ve çocukları gördükçe ben hep için için ağladım. Gizledim. Kimseye bir şey söyleyemedim. Annem üzülmesin diye apayrı bir gizlilik var. Gerçekten babasızlık çok zor.
Siz buraya oturduğunuzdan beri ben o gözlerinizdeki hüznü görebiliyorum.
Ama babasız insan çok güçsüz, güçsüzmüş gibi hissediyor kendisini.
Aslında böyle dimdik durmaya çalışıyorsunuz ama...
Çok acı veriyor insana.
Peki babanızla ilgili ne hatırlıyorsunuz? Böyle hep vardır ya böyle küçüklük anıları zihnimizde.
Her gün eve gelmesini dört gözle bekliyordum. Hiç eli boş gelmezdi. Bebek getirirdi bana. O bebekle oynayacağız birlikte diye akşam böyle nasıl dört gözle bekliyordum.
Beklerdiniz gelmesini.
Evet ama ondan sonra babam gelmemeye başladı. Bebeklerimi sakladım eskimesin diye. Babam bir gün gelecekti. Birlikte oynayacaktık diye. Çok zor aslanım, çok zor.
Aslı kızım, bunun böyle dediğine hiç bakma sen. Bu babasını aslında seviyor da şimdi dimdik durmaya çalışıyor o yüzden.
Ben onu çok iyi biliyorum.